2025'in en iyi gaming laptop modellerini seçtik. Güç, ekran kalitesi, soğutma performansı ve fiyat performans dengesine göre en iyiler burada. 1. HP Omen Max 64 GB DDR5 RAM, Intel Core Ultra 9, 275HX işlemci ve RTX 5090 ekran kartıyla güç lideri. OLED 240 Hz ekranı, Vapor Chamber soğutma sistemi ve 2 TB SSD ile üst seviye oyun deneyimi sunuyor. 2. MSI Titan 128 GB RAM ve 4 TB SSD ile depolama ve çoklu görevde rakipsiz. Intel Core i9 14900HX işlemci ve RTX 4090 ekran kartı. 18 inç UHD ekranda ultra detaylı ve akıcı oyun deneyimi sağlıyor. Peki sizin tercihiniz hangisi? Açıklama kısmında güncel ürün ve modellerin bağlantısını ziyaret edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.